Merhaba dostlarım, ben Bero ve bugün sizlerle birlikte eee, asla Minecraft'a gelmeyecek üç canlıya söyleyeceğiz. Arkadaşlar biraz kes sesim <clears throat> kötü gelebilir ama sorun olmaz. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk şeyimiz bakır golem. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey işte. Şu an mouse'la göstereyim de belki gözükmüyordur. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle şu da var. Bakın şöyle bir şey işte. Burada amacını da söyleyeyim arkadaşlar size. Ee, buton ve size butona basıyor. Yani buton veriyorsunuz, basıyor, o kadar. Yani bir de normal butonlarda, yani normal butonlarda da olmuyor diye biliyorum. Şeyde sadece bakır butonunda da oluyor diye biliyorum, o kadar. Öyle bir şey işte arkadaşlar. Şöyle bir şey. Ee, bir de şimdi de arka bir dakika. Şimdi de arkadaşlar ikinci şeyimize geçelim. Evet, ikinci şeyimiz arkadaşlar şu var. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ikinci şeyimiz bu e, aksalot. Bu aksalot da bir fragmanda gösterildi yeşil aksalot ama yani yok arkadaşlar. Gelmedi oyuna. Mojang eklemedi. Böyle bir şey de bu da. Yani bu da yeşil aksalot bence gelir, gelmesini ben isterdim ama gelmedi. Yani çünkü arkadaşlar nedeni neydi lan bunun? Yani bilmiyorum, tam hatırlamıyorum ama arkadaşlar gelmemesi beni üzdü, üzdü ya. Çünkü arkadaşlar ben yeşili çok, açık yeşili çok seviyorum, o yüzden dolayı gelmesini isterdim. Yani size diyeceğim buydu. O zaman diğer mobumuza geçelim. Arkadaşlar diğer mobumuz şöyle bir şey. Bir de bir dakika. Ah tamam. Arkadaşlar diğer modum e, mobumuz da şöyle bir şey ya da şöyle arkadaşlar gör. Ah şu, şu güzel işte. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu da mobumuz. Bu da köpek balığı. Sebebi ise Mojang e, şu an çocuk, Minecraft çocuklar için bir oyun yani. Tabii öyle değildi gözden. İşte öyle arkadaşlar ama çocuklar için. E, çünkü ya bilmiyorum işte. Ve o yüzden Mojang köpek balığını getirirse çocuklarımdan etkileyeceğini düşünüp getirmedi. Yani öyle. Başka getirmedi. Arkadaşlar belki partik gelebilir, bunun haberiniz olsun. Yani öyle güzel. Ama keşke getirseydi ya. Bence güzel olurdu. Ama bir şey demiyorum. Ee, devam ediyorum. Devam edemiyorum arkadaşlar. <laughs> Bitti çünkü. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. <clears throat> Böyle video oldu. Like atıp abone unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hadi bay bay. <laughs> Bay bay.